Merhaba, Mavilik Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yazın sevilen zeytinyağlarından zeytinyağlı barbunya yapacağız. Öncelikle yayvan bir tencere tercih ediyoruz ve yaklaşık yarım çay bardağı zeytinyağını tenceremize alıyoruz. Daha sonra yemeklik doğradığımız soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız kavrulurken biz de malzeme listesini gözden geçirelim. beş yüz gram taze barbunya, bir adet soğan, iki üç diş sarımsak, bir adet havuç, bir adet patates, iki adet rendelenmiş domates, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tane kesme şeker. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Havuçlarımızı da ilave ediyoruz. Küp küp doğradığımız havuçlarımızı da soğanımızla birlikte güzelce kavuruyoruz. iki üç diş doğradığımız sarımsağımızı da bu aşamada ilave edebiliriz. Ve bir adet küp küp doğradığımız patateslerimizi de tenceremize alalım. Hepsini güzelce harmanlayalım ve kavuralım. Ve taze barbunyamızı da artık ilave edebiliriz. Yaklaşık yarım kilo. Hepsini birlikte güzelce harmanlıyoruz. Bir küp şeker ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Zeytinyağlarımızda biraz şeker kullanmak önerilmekte. O da güzel bir lezzet veriyor. Son olarak da iki domates rendesi, yaklaşık bir su bardağı domates rendesini ilave ediyorum. Zeytinyağlarımıza salça katmıyoruz. Çünkü zeytinyağlar, e, domatesle yapılır. Ve salça kullanmak tercih edilmez. Hepsini güzelce harmanladık.
Bir miktar su ilave ediyorum, kaynamış su. Eğer ihtiyaç olursa ara ara kontrol edip tamamlayabiliriz. Ama çok sulu bir yemek olmuyor zeytinyağlı barbunya. Onu pişirecek kadar su ilave etmemiz yeterli. Çok az üzerine geçecek kadar su ilave ettim. Yaklaşık otuz otuz beş dakika pişmeye bırakıyorum. Ve pişmiş görünüyor. Sebzelerimizi kontrol edebiliriz. Patatesimizi ve havucumuzu kaşığımla tencerede ezerek kontrol ediyorum ve piştiğini görüyorum. Dediğim gibi suyu da az. Bu şekilde yapılıyor. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Zeytinyağlar tercihen ılık yenen yemeklerdir. Yaklaşık bir saat dinlendiriyorum. Ve şimdi yemeğimi servis tabağıma alacağım. Barbunyamızı taze maydanozla güzelce süsleyebiliriz. Yapan herkese afiyet olsun. Sorularınızı ve merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.